Sevgili TV8 izleyenler, 8'de Sağlık son hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz medikal estetik hekimi uzman doktor Gülden Sinem Çelik bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aygün Hanım, hoş bulduk Kanun Bey. Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler sizleri sormalı.
Bizler deyiz.
Teşekkür ederiz.
Sizi
Teşekkür
Bizler deyiz. Çok sağ olun.
gördük, daha iyi olduk.
ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Şahane. Evet, hemen ilk sorumu sormak istiyorum.
Tabii.
Mezoterapi nedir?
Mezoterapi aslında kelime anlamından yola çıkarak ben anlatmak istiyorum size.
Lütfen.
Mezo orta demek, terapi tedavi demek. Yani orta katmanın tedavisi anlamına geliyor mezoterapi.
Hı hı.
Mezoterapi aslında mikro enjeksiyonlar tekniğiyle vücudumuza ihtiyacı olan vitamin, amino asit, mineraller, hyaluronik asit, mannitol, büyüme faktörleri, bazen kendi vücudumuzdan aldığımız PRP dediğimiz malzemenin verilmesi, bu işlemlerin mikro enjeksiyonlar şeklinde bolus bolus, küçük boluslar şeklinde bırakılması şekline mezoterapi denir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Özetle.
Şimdi hocam mezoterapi tabii çok duyuyoruz halk arasında hep böyle mezoterapi, mezoterapi. Bir de belli zaman aralıklarla uzmanların tavsiyesi hani belli bir yaştan sonra özellikle hani uygulanırsa iyi olur, küçük küçük uygulamalar falan şeklinde. Bu peki kimlere uygulanmaz? Yani herkes uygulatmak istiyor ama uygulanmayan bir grup var mı?
Uygulanmasından çekindiğimiz bir grup var. Hani %100 uygulamanın sakıncalı olduğu dediğimiz gruplar var.
Hı hı.
Hamileler, emzirenler. Bunları uygulamayı çok tercih etmeyiz ama bazı hastalık gruplarında da uygulamaktan çekiniriz. Mesela iyot alerjisi olan hastalar olabilir.
Evet.
İmmünolojik yetmezliği olan hastalar olabilir. Kontrolsüz diyabet, şeker hastaları, kontrolsüz kanser hastası, kalp hastaları, böbrek yetmezliği olanlar, karaciğer yetmezliği olanlar, yine bir kan sulandırıcı kullananlar ve INR değerini bilmediğimiz hastalar.
Hı hı.
Bunlar da kullanmadan önce mezoterapiyi hastanın anamnezini güzel bir şekilde alıp ona göre tedavi protokolünü belirlemek gerekir.
Hı hı.
Gerekirse eğer zarar verecekse kar zarar oranı güdülerek hastaya tedaviye başlanmayabilir bile.
Evet.
Evet.
Mezoterapi neden kullanılır hocam?
Mezoterapi aslında şimdi başta mezoterapinin küçük bir tarihçesinden size bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
İlk ne zaman başladı, ne için kullanılmaya başladı?
Hı hı.
İlk 1972 yılında aslında mezoterapinin keşfedilmesi ağrı tedavisini sağlamak amaçlı bulunmuştu.
Hı hı.
Ağrısı olan hastalara cilt üzerine küçük küçük mikro enjeksiyonlar şeklinde ağrı kesiciler uygulandıktan sonra ağrı olan bölgenin daha uzun süre ağrı kesici kullanmadan ağrısının kontrol altına alındığı keşfedildi.
Hı.
Bu keşfedildikten sonra mezoterapinin aslında kozmetik ya da işte estetik ya da tıbbi anlamda tedavi edilebilir bir yöntem olduğu açığa çıktı ve 2002 yılından itibaren de medikal estetik anlamında günümüze girmeye başladı.
Hı hı. Evet.
2002 yılında ilk Avrupa, Amerika, Türkiye hızla yol aldı. İlk başta mezoterapiye biz hyaluronik asitlerle başlarken, küçük küçük vitaminlerle başlarken şimdi bu o kadar böyle uçsuz bucaksız bir yol aldı ki bir sürü malzeme var elimizde, bir sürü silah var mezoterapi ürünü, bir sürü de tedavi edilebileceğimiz hastalık grupları var.
Evet. Evet.
Neden kullanıyoruz mezoterapiyi? Mezoterapi özetle vücudun zamanla beraber kaybettiği vitaminler, amino asitler, mineraller, hyaluronik asit, hyaluronik asit eksikliğinden sonra oluşan kolajen kaybı, elastikiyet kaybı, bunların hepsinin giderilmesi amaçlı mezoterapi yöntemini kullanabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Evet.
Şimdi tabii mezoterapi vücudun pek çok yerinde kullanılabiliyor ama yüzde hangi alanlara uyguluyorsunuz bunu? Yani yüzdeki kullanım alanları neler?
Aslında bunu yüzden değil tepeden başlayarak
Evet.
Evet.
aşağıya doğru inelim. Mezoterapinin bir kere ne olduğunu şu an hani bir kere daha tekrar edeyim isterseniz. İğneleme yöntemi.
Hı hı.
İğne ile verdiğimiz ürünlerin uygulanma biçimine mezoterapi diyoruz.
Hı hı.
Bu mezoterapinin çeşitlilikleri olabiliyor, isimleri değişebiliyor. Onlardan birazdan bahsedeceğim size.
Evet.
Öncelikle saçta uygulayabiliyoruz. Saçta eğer dökülme sorunumuz varsa, kıl foliküllerimiz ince ve güçsüzse bunların çözümünde, tedavisinde eğer kişinin altta yatan bir hormonal hastalığı yoksa, bir tiroid hastalığı gibi başka bir hastalığı yoksa, vitamin eksikliği gibi hastalıkları yoksa başlıyoruz saçla ilgili mezoterapi yöntemine.
Hı hı.
Saçta neler kullanabiliyoruz? Mezoterapi ürünleri kullanabiliyoruz saça özgü ya da PRP diye duyduğumuz kendi kanımızın alınıp santrifüj edildikten sonra büyüme faktörlerini açığa çıkartıp saça uygulayabileceğimiz ürünleri kullanıyoruz.
Hı hı.
Saçta kullandık. Şimdi yüze geliyoruz.
Kullandık, evet.
Yüzde göz çevresinden başlayalım. Göz çevresindeki oluşan ince kırışıklıklar, göz altındaki oluşan torbalanmalar, morluklar, ince çizgiler, kurumuş bir göz altına sahip olmak.
Hı hı.
Bunların hepsinde göz altına uygun mezoterapi solüsyonlarını ya kendimiz karıştırıyoruz ya da direkt hazır olan solüsyonları kullanarak mezoterapi yöntemiyle bu patolojileri daha böyle geriye alıp yaşlanırken, yaş
Evet. Hı hı.
Daha gençleştirici.
alırken biraz daha sağlıklı bir şekilde yaş almayı hedefliyoruz.
Evet.
Evet.
Yine ciltte yüz bölgesine gelelim. Yüz bölgesinde neleri kullanabiliyoruz? İnce kırışıklıklarımız varsa, gözenek problemlerimiz varsa, leke sorunumuz varsa, sarkmış bir cildimiz varsa bunu yukarıya toplamak amaçlı mezolift diye duyarız.
Hı hı.
Mezolift yöntemini uygulamak istiyorsak yine mezoterapiyle uyguluyoruz bu arada.
Hı hı.
Evet.
Bunları yapmak için yine mezoterapiden faydalanıyoruz. Yukarıdan aşağı indiğimizde yine işte hızlı kilo alıp vermeye ya da boyumuzun hızlı uzamasına bağlı olan stria dediğimiz çatlaklar. Bu çatlakların tedavisinde de yine mezoterapiden faydalanıyoruz.
Hı hı.
Eğer bölgesel bir kilolanmamız, yağlanmamız varsa bu bölgesel yağlanmadan kurtulabilmek amaçlı yine mezoterapiden faydalanıyoruz.
Hı hı.
Ağrımız varsa zaten ilk çıkışı oydu. Ağrı mezoterapisinden faydalanıyoruz.
Evet.
Yine bir sporcu yaralanması varsa bunun tedavi etmesinde mezoterapiden destek alabiliyoruz.
Peki hocam, mezoterapi uygulama yöntemleri nelerdir?
Çeşitli yöntemler var ama temel olan 3 tanesinden bahsetmek istiyorum. Bir tanesi elle uygulama. Enjeksiyonun içerisine 3 cc, 4 cc'lik enjeksiyonun içerisine solüsyonumuzu karıştırıp aldıktan sonra ucuna çok küçük iğneler takarız.
Hı hı.
4 ila 6 milimlik uzunluğunda incecik kıl kadar iğnelerdir bunlar.
Hı hı.
Bunları taktıktan sonra manuel olarak elle uygulama yöntemi vardır birincisi.
Hı hı.
İkincisi dermapen, derma roller olarak bildiğimiz çoklu iğne giriş çıkışlarının yapılabildiği, küçük küçük mikro gözeneklerin oluşturulup daha sonrasında solüsyonların verildiği yöntem vardır.
Hı hı. Evet.
Üçüncü yöntem ise mezoterapi tabancalarıyla uyguladığımız yöntemler.
Hı hı.
Bu otomatik bir tabanca, içerisine enjektörü koyarız ve kendi istediğimiz sayıda atış, kendi istediğimiz miktarda volüm, kendi istediğimiz derinlikte yine ayarladıktan sonra dijital olarak yüz uygulanmasını sağlayabiliriz.
Hı hı.
Benim günlük pratikte tercih ettiğim daha çok elle manuel kullanmak. Çünkü hakim olabilmek istiyorum.
Hı hı.
Yani ne kadar ürün verdiğime hakim olmak istiyorum.
Daha kontrol.
Dermapenle ve dermaroller artık kullanmıyoruz çok fazla.
Hı hı.
Dermaroller'ın derinliğini belirleyemiyorduk. O çok daha önceki bir sistemdi.
Evet.
Dermapenle yine işte mezoterapiyi enjeksiyon yöntemiyle kombine ederek kullanmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Tabii dermapeni bu arada yaz aylarında uygulayamıyoruz. Çünkü yüzün, cildin üst tabakasını o kadar açığa çıkartmamak gerekiyor.
Evet.
Güneşten sonra koruyamadığımız zaman lekelenme sorunlarıyla dönebiliyoruz.
Peki hocam, mezoterapi dedik işte ağrılara iyi geliyor. İlk başlangıç amacı ağrıları dindirmek. Daha sonra işte eksik olan mineralleri, amino asitleri yerine koymak falan dedik. Ne zaman, hangi yaş grubunda başlanıyor bu uygulamaya?
Aslında şöyle, vücudumuz 20 yaşından itibaren cildimiz özellikle geriye doğru gitmeye başlıyor. Hatta bu yaş belki biraz daha öne çekildi. Çünkü günlük hayatta artık çok fazla miktarda toksinlere, çok fazla miktarda kanserojenlere maruz kalmaktayız.
Evet, evet, çok.
Ve buna bağlı olarak cildimiz eğer bir de hani kötü şartlarda yaşıyorsak, çok kuru bir havada, çok güneşli bir yerde yaşıyorsak cildimiz çok daha fazla sahip olduğu hyaluronik asidi kaybetmeye başlıyor ve kolajen kaybına başlıyor.
Maalesef, maalesef.
Bu yüzden 20'li yaşlardan itibaren koruyucu olmak amaçlı mezoterapiye başlanılabilir. 20'li yaşlarda uyguladığımız mezoterapinin sıklığı ve yoğunluğu tabii ki daha az olacaktır. Bunlar koruma üzerine olan terapilerdir.
Evet.
Daha sonrasında 30'lu, 40'lı, 50'li, 60'lı yani yaşadığımız her sürece mezoterapi yapmak gerekir.
Böyle küçük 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 uygulanacak yani ki ileride daha fazla uygulanmaya ihtiyaç kalmasın diye.
Evet, cilt kalitesini sürekli artırabilmek için. Ve hani bir kere yaptık ve bitti değil aslında. Burada
Sürekli.
Evet.
tedavinin sürekliliği önemli. Genellikle uygulamalar hani bir yılda eğer yoğun içerikli bir ürün kullanıyorsak, gençlik aşıları dediğimiz, işte somon DNA aşıları dediğimiz ya da lifting aşıları dediğimiz uygulamalar yapıyorsak yılda 2 ya da 3 defa uygulamak yeterli ama standart mezoterapi solüsyonları diye uyguladığımız bir tedavi ise bu 6 seansa kadar çıkmamız gerekebilir
Hı hı.
Hı hı.
yılda.
Peki hocam biraz önce vücuda uygulanan mezoterapilerden bahsettik. Zayıflama mezoterapisi nerelere uygulanır?
Zayıflama mezoterapisi aslında yağ yıkım mezoterapisi.
Evet.
Yağın olduğu her yere uygulanabilir. Buna nereden başlayabiliriz?
Hı hı.
Gözaltı yağ torbalanmaları, gözüstü yağ torbalanmaları, gıdı bölgesi, kolların iç bölgesi, bacakların iç bölgesi, bel çevresi, göbek, bunların hepsinde mezoterapinin zayıflatma ve yağ hücresini azaltma etkisinden faydalanırız.
Depo yağları yok ediyor değil mi hocam?
Evet.
Aslında şöyle, hem depo yağları yok ediyor, hem hücreleri öldürebiliyor yağ hücrelerini zamanla.
Hı.
Hem oranın lenf sistemini, lenf akımını hızlandırıyor. Aynı zamanda da oradaki parçaladığımız ürünlerin vücuttan atılımını sağlandıran ürünler kullanıldığı için atılımını hızlandırıyor.
Atılımı sağlar. Hı hı.
Yağ hücrelerini öldürüyor aynı zamanda öyle mi?
Evet, öldüren malzemeler de var,
Evet.
O öldüğü zaman o zaman orada bir daha yağlanmıyor.
kokteyller de var.
Öyle mi anlayalım?
Yemezsek yağlanmıyor.
Ya evet, yediğimizde
Başka?
<laughs>
yeniden yağlanıyor.
<laughs> Peki.
<laughs>
Şimdi mezoterapi kimler uygulamalı hocam?
Mezoterapi, şimdi sonuçta biz cilt bütünlüğünü bozuyoruz mezoterapide. Yani insan bedenine dokunup cilt bütünlüğünü bozuyoruz.
Evet.
Bunu yapabilecek kişilerin hekimler olduğunu düşünüyorum. Eğitimini alan her hekim yapabilir kanısındayım.
Evet, çok güzel.
Peki hocam, mezoterapi sonrası günlük yaşama devam edebilir miyiz? Ya da nelere dikkat etmeliyiz?
Günlük yaşama devam edebiliriz. Mezoterapinin uygulanış biçimi hakkında birazcık bilgi vereyim günlük yaşama dönmeden önce.
Lütfen.
Hasta gelir, önce cildi bir temizlenir, daha sonra anestezik bir krem uygulanır. 15-20 dakika kadar bekledikten sonra hastanın anestezisi sağlanır.
Hı hı.
Daha sonra dediğimiz gibi mikropapüller şeklinde ürünler cilde yedirilir.
Hı hı.
Bunlar eğer yoğun içerikli bir ürün kullanıyorsak, hani gençlik aşıları dediğimiz hyaluronik asiti yüksek ya da mannitolü fazla bulunan eğer içerikli ürünler kullanıyorsak, bir miktar böyle mercimek tanesi kadar ya da işte mercimekten biraz daha küçük şeklinde küçük küçük böyle noktacıkları olabilir ama onlar yarım saat içerisinde cildin hyaluronik asite ihtiyacına bağlı olarak dağılır ve günlük hayata kişi devam edebilir.
Hı hı. Dağılım sağlar.
Sadece burada 4-6 saat kadar bir su değmemesini öneririz. Çünkü açıktır o bölge ve enfekte olmasını istemeyiz.
Hı hı.
Peki hocam, bir şey merak ettim. Aynı konuya geri döneceğim, yağlanmaya. Şimdi bu işlem yapıldı, mezoterapi işlem yapıldı yağlı bölgelere. Bu ne zaman, ne kadar zamanda etkisini gösteriyor? Çünkü depo yağları atıyoruz ya, süreci ne bunun?
Aslında şöyle ikinci seanstan itibaren azalmayı, incelmeyi görebiliyoruz
Hı hı.
Yani gözle görüyoruz o incelmeyi.
ölçtüğümüzde. Gözle görüyoruz artı ölçüyle görüyoruz.
Evet. Ölçüyle alıyor. Yani, evet.
Bizim oradaki şeyimiz daha çok böyle ölçüyle görmek. Ölçüyle görüyoruz incelmenin olduğunu. Yağda ve diğer hani yüzde ciltteki uyguladığımız terapiler gibi hani yağ eğer yakmak amaçlı yapacaksak yine hani tedavinin devamlılığı önemli burada da.
Evet.
Hastaya kullandığımız ürün miktarına göre 2 ya da 3 hafta arayla 4-6 seans ortalama uygulama yapıyoruz. Bu tabii gözaltı ve gıdı bölgesi ise orada yağlanma daha az olduğu için daha az seansta sonuç alıyoruz.
Hı. Peki bel bölgesindeki yağlanmalarda bunu yaparken spor falan öneriyor musunuz hastaya ekstra?
Tabii ki yağ yakımını artıracak her şeyi öneriyoruz orada. Diyete dikkat edilmesi, spor, bol su içilmesi çünkü o toksinleri ve yağ hücrelerini atacağız parçaladığımız.
Evet.
Eğer bunları hani hekimin önerdiği şeylere hasta dikkat ederse ilaçların orada kullandığımız solüsyonların sonuç vermesi daha hızlı oluyor.
Evet.
Bu arada yeni ürünlerde şunu da söylemek gerekiyor.
Teşekkür ederim.
O yağlar gidiyor ama cildimiz sarkıyor mu? Sarkmıyor. Çünkü kullandığımız ürünlerin içerisinde aslında o cildi sıkılaştıran ürünler de var.
Evet.
Cilt kalitesi artırıp daha da sıkılaşıyor. Bir yandan yağ hücreleri gidip küçülürken bir yandan cildimiz de sıkılaşıyor.
Ha, güzelmiş o. <laughs> Güzel.
Sıkılaşmış oluyor. Evet.
Mezoterapi ayrıca hani lipolizden bahsetmişken vücudumuzda oluşan selülitleri de kadınların en çok problemlerinden bir tanesidir.
Hı hı. Hı hı.
Selülitlere de çözüm bulmuştur. Selülitteki temel mekanizma nedir patoloji? Fibrin bağlarının oluşup oradaki yağ hücrelerini çekiyor olması.
Evet.
Biz o fibrin bağlarını yıkan ve oradaki dolaşımı lenf sistemini hızlandıran mezoterapi solüsyonlarıyla beraber selülitlere
Güzel.
Hı hı.
de çözüm bulmuş durumdayız.
Harika.
Çok güzel.
Hocam çok teşekkür ederiz bu güzel bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Size sağ olun.
İyi günler.
Sevgili 8'de Sağlık izleyenleri, konuğumuz medikal estetik hekimi uzman doktor Gülden Sinem Çelik'ti ve kendisi bize mezoterapi nedir, vücudumuzun nerelerine uygulanır, kimlere uygulanır, faydaları nelerdir bunlardan bahsetti. Teşekkür ederiz.
Hepsi ve daha fazla 8'de Sağlık'ta. Bizi izlemeye devam edin.